Bir camdan çeksene. Şu tipine bak minnacık. Muhit onlara yemek vereyim mi azıcık?
Neden buraya gelecek?
Ha? Neden?
Neden?
Gitmezler mi? Ay şuna bak minicik.
Gelecekler burada.
İçeri mi girerler?
Evet.
Buraya gelir mi? Ee, Agra e, Bahçe Festivali'ne geldik. Ee, burada insanlar e, kendi tarlalarında, bahçelerinde yetiştirdikleri çiçekleri, sebzeleri e, yarıştırıyormuşlar. E, bu fuar e, her sene bu aylarda e, açık oluyormuş.
Bütün çeşitler gel.
Burası böyle bir yer. Yani çiçeklerin böyle tanıtıldığını ilk defa görüyorum ben.
İçinde kutu içinde su var.
Ha, suyu kapatmışlar. Şişelerde olanlar da var. Bunlar da dekoratif çiçekler. Bugün bizim boynumuza astıkları çiçekler. Böyle. Çok güzel gül kokuyor. Buradaki güller böyle bayağı yoğun kokulu.
Burada koku, koku
Hı, kokuyorlar. Bunların kokusu yok mu? Pembeler daha çok kokuyor. Börülce. Aa, Muhit mantara bak. Muhit şu ne? O kadar uzun.
Bunun şey çok uzun olmuş. Bu ne? Bu loki diyoruz biz.
Loki.
Hı hı. Bu şey.
Bilmiyorum ki, salatalık değil herhalde değil mi?
Yok bu salatalık değil.
Kabak mı?
Kabak. Evet.
Kabak. Ha, o da kabak.
Hı hı.
Sorry.
Yani buradan.
Muhit, şey, turpa bakalım mı var mı diye.
Aha tamam tamam buradan gel.
Gel.
Böyle orada.
Ha.
Herkes böyle gidiyor.
Böyle çeşitli biberler falan filan.
Bu çok değişik yani bir bölüm.
Çok büyükler.
Bak bu bezelye böyle anne yapmış. Böyle açılıyor.
Böyle mi almış yapmış?
Aha.
Çok lezzetliydi Muhit. Çok lezzetliydi.
Evet, buradaki bezelye lezzet.
Yani bizim Türkiye'de yediğimiz bezelyeden çok daha farklı buradaki bezelye. Çok daha böyle tatlı ve böyle özel bir tadı var. Şunlar patlıcan değil mi Muhit? Beyaz patlıcan.
Evet. Evet.
Şunun beyazı yani.
Bu yeşil patlıcan, bu normal patlıcan bildiğin.
O da beyaz.
Sen biliyorsun.
Bunlar lahanalar küçük küçük. Muhit galiba şu dediğim. Turp gibi bir şey mi bu? İsmi ne bunun?
Gobi. Bu da yok. Bu şey vardı ya.
Bunlar da Hindistan sokak yemekleri. Muhit bak şu bizim aldığımızdan.
Evet evet.
E bunu nasıl yiyorlar mesela?
Böyle yani çok şey yiyorlar.
E böyle sebzeli yiyorlar o zaman.
Çok acı oluyor.
Bu böyle pirinç patlağı gibi bir şey. Bunlar herhalde ona gevrek bir tür. Ama o pirinç patlağı. I know, thank you.
Ice cream है.
Yine bir golgappe. Ee, şu yapraktan tabaklar çok güzel. Yaprak yani e, ağaç yaprağı. Muhit samosa mı? Samosa.
Samosa gibi şey.
Ha, çok büyük ama.
Evet büyük.
Herkes golgappa'ya bayılıyor. Evet. Bakıyoruz. Muhit sahipsiz değil mi bu tavus kuşu? Hadi gel seni Türkiye'ye götürelim. Ah, atladı. Evet. Bu dişi olan. Çok güzel. Burası Agra'da bir park. Böyle spor alanı. Ayrıca piknik alanı da var.
E, çok merkezi bir yer burası. E, oldukça da eski bir park. Ağaçlar çok çok yaşlı. İşte burası da bir fidanlık. E, İsterseniz fidanlardan satın alabiliyorsunuz aynı zamanda.
Yani normal. Hindistan'daki şey
Peki bir şey yapıyorlar mı ondan?
pardon.
Ay.
Bu değil mi? Bu gibi şey düşüyor.
Ha, oradaki ağaç.
Daha uzun oluyor, daha büyük oluyor, daha şey.
Ay sesin güzelliğine bak. Çok severim yapraklı yürümeyi. Hmm. Bu ipli bir ağaç. Belgesellerde görmeye alışık olduğumuz. Böyle iplik çıkarıyormuş. Öyle diyorlar. Aha, işte bir tavus kuşu. Muhit meyvesi var mı?
Ne
These are the roots. और इसी में से जो है नया पेड़ हुआ है।
Muhit kaç yaşında?
इनको ये बताओ, ये ये रूट जो है, इनको ये बताओ, ये रूट जो है नीचे तक आ जाती है, ज़मीन में चली जाती हैं, फिर उन्हीं में से फिर पेड़ों की चली जाती
कितने साल का है? Hmm. Yani bu şey oluyor ya, yani ağaçların topraklarında kaldığı şey ondan dolayı boy, boyayabiliyor ve yemek yiyor. Bu kok, evet.
Kök. <laughs> Ne yapıyor orada? Bunlar kökmüş.
Bak, evet bak kok böyle kadar toprak kadar düşüyor ve yeni ağaç böyle yani büyüyor.
Wow, inanmıyorum, çok ilginç.
Büyüyor. Evet. Bak ne kadar büyük bu şey orada kadar.
Yani bunlar oradan çıkıyorlar önce, yoksa topraktan çıkıp oraya mı sarılıyorlar Muhit?
Evet. Evet.
Hangisi?
Bu hepsi mi? Kok.
Önce kökten çıkıyor, ondan sonra oraya mı dolaşıyorlar?
Yok yok, bu buradan odundan çıkıyor.
Oradan çıkıyor, aşağı doğru iniyorlar.
Ağaçtan aşağı doğru iniyor. Ondan sonra bu burada yerleşiyor. Yeni yeni ağaç çıkıyor.
Vay. Genç çocuk ağaçlar yapıyor.
Aha.
Tarzan.
Evet. Aynen aynen.
<laughs> Muhit sen yap.
<laughs>
क्या कह रहे?
है। हाथ लगाओ।
हाथ लगा, हाथ लगाओ।
Ve
Aa, this Muhit.
बहुत ज्यादा ऊंचा।
çok.
Sen onunla yap.
ये ये
Bangalore में जो है ये जड़ें आ गई हैं तना बनकर, इतना बड़ा तना हो गया कि आपको पूरा चक्कर लगाना पड़ेगा।
Böyle bir güzellik işte. Ve ağacın ismi Ficus benghalensis'ymiş.
Designer tree.
Bak bu moda, moda ağaç.
Evet, çok güzel görünüyor.
Benim orada.